Bugün açıklanan büyüme rakamının yansımalarını konuştuk. Şimdi sanayi cephesinden konuşmaya devam ediyoruz. Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Sayın Şahin Balcıoğlu ile birlikteyiz. Konuşacağız büyüme rakamının ayrıntılarını. Şahin Bey hoş geldiniz, merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sizin cephenizde aslında biraz tabii sanayi üretiminde gelen bu aralıksız büyüme de büyüme rakamlarına yansıyor. Hem bu ikinci çeyrek rakamı özelinde bakıldığında %7'nin üzerinde gelen büyüme rakamını nasıl görüyorsunuz? Hem de dünyada böyle bir durgunluk dönemi yaşanırken Türkiye'nin büyüme politikası açısından ne söylersiniz sanayi gözünden de?
Teşekkür ediyorum. %7.6 büyümeyi evet beklemiyorduk. %5-6 arasında bir şey bekliyorduk. Ama %7.6 büyümek bizi çok mutlu etti. Fakat burada baktığımızda en çok katkıyı sağlayan bu büyümeye finans sektörü ve sigortacılık sektörü olarak görüyoruz. Keşke imalat daha büyük olsaydı, önde olsaydı diye düşünüyoruz. Bu büyüme devam edecek mi? Evet, bu büyüme devam edecek. Bize göre devam edecek. Bir defa dünyada bir durgunluktan bahsediliyor. Üçüncü çeyreğin sonu ve dördüncü çeyreğin başında bir duraklamanın olacağı, resesyonun daha bir hissedilir olacağı söyleniyor. Ama bununla beraber Avrupa'da Rusya-Ukrayna savaşıyla Rusya'nın gazı kesmekle ilgili, dolayısıyla Avrupa'daki imalatın durmasıyla ilgili bizim en büyük pazarımız ve en yakın pazarımız olması hasebiyle talebin devam edeceğini, dolayısıyla da sanayicilikte ve bunun ihracatını yapan ticaret kesiminde ciddi bir düşüşün olmayacağını, düşüşler belki olacak ama bu büyümelerin devam edeceğini düşünüyoruz. Bu yolda biz kendi çalışmalarımızı yapıyoruz, gerekli çalışmalarımızı yapıyoruz, gerekli bağlantılarımızı kuruyoruz. Pazarı takip ediyoruz. Mısır pazarında sıkıntılar yaşıyoruz. Bürokratik olarak Mısır hükümetinin kendi parasal yapısıyla ilgili bürokratik sıkıntılarda sıkıntılar yaşıyoruz ama yeni açılan Suudi Arabistan pazarında arkadaşlarımızın sürekli orada her gün nereden bakarsanız Suudi Arabistan'da 3 ile 5 tane Kahramanmaraşlı sanayici ve iş adamının oralarda yeni bağlantılar kurmak üzere gittiğini görüyoruz. Çünkü o pazarda bizim resmi olarak bir sıkıntımız olmasa da gayri resmi bir baskı uygulandığını, bu dönemde de oradaki iyi müşterilerimizin mecbur mal almak ve işlerini devam ettirmek adına Çin pazarına yöneldikleri ve oradan alışveriş ettiklerini, bizim o pazarı tekrar ele geçirmemiz lazım. Dediğim gibi Avrupa bizim için özellikle bu pandemi döneminde Özellikle konteyner krizi diye bildiğimiz, yapsanız da müşteri olsa da götüremediğiniz, gönderemediğiniz, müşteriye ulaştıramadığınız ya da ham maddeyi alamayıp yapamadığınız dönemlerde Avrupa pazarı bizim için hep bir kurtarıcı oldu. Bizim için iyi sonuçların çıkmasına sebep oldu. Bu da bizi mutlu etti her zaman. Şimdi buna devam etmeyi düşünüyoruz. Devam edeceğimizi düşünüyoruz. Etmememiz için de herhangi bir sebebin olmadığını düşünüyoruz.
Şahin Bey, bu büyümenin devamını yani şöyle hem üçüncü çeyrek öngörülerinizde, yani şu an yaptığınız ihracat, şu an kurduğunuz ticaret hacimleriyle birlikte öngörünüz nedir? Sahada özellikle imalat sanayi tarafında bir artış var mı? Ne öngörüyorsunuz?
Artış dediğim gibi Avrupa pazarı bizden mal almak zorunda.
Hı hı.
Hele doğal da imalat yapamadığı dönemde kendi ihtiyaçlarını en azından karşılamak üzere bizden mal almak durumunda. Ama orada bizimle ilgili bir küçük problemimiz var. Emtia fiyatları çok yükselmişti. Bu yükselen emtia fiyatları şimdi düşmeye başladı. Ama bizim elimizde yüksek fiyatlı emtialarımız var. Tabii düşük fiyatlı bugünkü fiyattan maliyet yapıp sunsak biz zarar edeceğiz. Aldığımız fiyatlarla maliyet yapıp sunsak kimse almayacak çünkü dünyada fiyatlar belli, herkes biliyor düştüğünü. Bu problemin aşılması lazım. Bu bizimle ilgili. Karşılıklı müşteriyle, alanla, satanla ilgili. Biz bunu aşacağız. Bunun dışında hiçbir problem yok. Biz 3. çeyrekte de 4. çeyrekte de bu büyümemizi devam ettireceğimizi düşünüyoruz.
Çok teşekkür ederim Sayın Şahin Balcıoğlu değerlendirmeleriniz için, sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sevgiler, saygılar sunuyoruz. Sayın Şahin Balcıoğlu'nu ağırladık ve Kahramanmaraş özelinde ve sanayi tarafında da beklentileri konuştuk. Devam ediyoruz.